Ormanda koşuyorlar, birbirlerini kovalıyorlar. Acaba kim yakalayacak? Ne olacak? Merakla bekliyoruz.
Koş koş.
Aslan kovalıyor, zebra kaçıyor. Zebra kaçtı, kaçtı, kaçtı. Zebra saklanmak, gizlenmek istiyor. Aslan, büyük bir tehlike arz eden aslan zebranın olduğu yere doğru tam gelirken düştü. Şimdi zebrayı arıyor. Aslan, gel zebra saklan sen. Evet, zebra saldırıya geçti. Aslan aslanı püskürttü. Aslan kaçtı. <laughs>
Aynen püskürttü.
Ya ya.
Püskürttü. Peki aslanı püskürtmek ne demek?
Aslan ka- püskürtmek böyle onu böyle uzaklaştırmak. Evet, rakibini rakibini kovalıyor. Rakibi yu tanıdığımız zebra. Çok hızlı koşan zebra. Zebra kaçıyor, aslan kovalıyor. Evet, şimdi karşı karşıya geldiler ve büyük bir mücadele örneği sergiliyorlar. Şimdi aslan kaçıyor. Aslan saklandı. <laughs> Zebra.
Ama dede böyle yapınca da izliyor demek.
Öyle mi oluyor?
Hı?
Hı.
Böyle eğer gizlice izliyor demek.
Hı. Tamam.
İzliyor.
Tamam. Ve şimdi tekrar yeniden ikisi birden çıktılar sahaya.